Tam da istedikleri gibi bir modeli kaçıran kuaförlerimiz hemen başka adaylara yöneliyor.
Ben saçımı değiştirmek istemiyorum. Yok.
Saç, makyaj, yalnız sizin istediğiniz doğrultusunda olacak.
Rengini mi değiştirmek istemiyorsunuz?
Siz nasıl istiyorsanız.
Renginden daha daha platin olabilir, daha farklı olabilir.
Yani saçımdan çok memnunum o yüzden.
Siz nasıl bir saç istiyorsanız onu kuaförümüze söyleyeceksiniz.
Bu biraz daha dönemsi bir saç ama.
O sizin istediğiniz doğrultusunda yapacak
Evet, yani sizin isteğiniz.
Biliyorum programı, yani biraz yönlendirme oluyor da ben saçımı değiştirmeyeceğim.
zaten.
Teşekkür ederim.
Tonlamayı
Bakalım, siyah bir saç, daha zor bir saç arkadaşlar.
Teşekkürler. Evet.
Pardon, bir dakikanızı alabilir miyim? Çok affedersiniz. Benim kuaförümden geliyoruz. Hepimiz yarışmacıyız. Bir arkadaşımızı zorlamak için koyu renkler arıyorduk. Tam istediğimiz saç rengine sahipsiniz. Bize üç saatinizi ayırır mısınız? Sizi baştan yaratmak istiyoruz.
Yani üç saatimi ayırırım ama yani e, ben şimdi tanımadığım bir kuaförün elinde kendimi teslim edemem. Nasıl bir risk alacağım onun için?
Arkadaşımız bu konuda işinde gerçekten uzman tasarımcı, güvenebilirsiniz.
Hı hı.
Zaten istemediği hiçbir şeyi asla yapmaz. Onunla emin olabilirsiniz. Ya beğenmediğiniz zaman da kalkabilirsiniz. Yani kesimde istediğiniz hani kısa kesecekmiş veya başka bir şey olacakmış. Bunun işiniz rahat olsun. üç saatlik değişimin sonunda biz de sizdeki değişimi görmek istiyoruz.
Hı hı.
Arkadaşımın yaptığı performansı da görmek istiyoruz. Eğer vaktinizi bize ayırırsanız hem biz mutlu oluruz hem de performansı görmüş oluruz.
Yani vaktimi bilmiyorum. Yani ayırırım ayırmasına da işte dediğim gibi hani e, o riski göze alabilir miyim bilmiyorum. Yani çünkü sonuç itibariyle bu siyah bir saç. Hani bunu döndürmek isteseniz çok zor dönecek bir olacak
Ama sizin
Saçınıza
bir saç.
istemediğiniz hiçbir şey olmayacak zaten.
bakabilir miyiz?
Yani ben bilmiyorum ama sarı istiyorum mesela saçlarımı.
Saçınıza bakabilir miyiz? Pardon.
Sarı yapabilecek misiniz?
Mustafa Bey sanırım bu konuda yapabilir diye düşünüyorum.
Yani.
Saçlarınız zaten dipleri akmış bir durumda zaten.
Aynen, aynen.
Daha önce kızıl, siyah, üç, üç
Evet.
Aynen öyle, aynen.
renk var.
Evet.
Hı hı, aynen.
Bence Mustafa Bey bunu profesyonel bir arkadaşımız.
Bir şekilde evet.
Size gereken yardımı da edecek ve
Ya
Bu arada isim neydi?
sizin...
şimdi Damla benim ismim.
İsminiz neydi?
Hı hı.
Damla, Damla Hanım kesinlikle e, bu saç iyi bir saç.
Hı hı.
Bu saça iyi bir performans göstereceğine eminim.
Evet.
üç saatimizi ayırın.
Evet.
üç saat sonunda o performansı hep birlikte görelim. Sizi de sizdeki değişimi görmüş olalım. Ne dersiniz? Evet deyin. Lütfen.
Evet.
Yani bu saçın kesilmesini asla istemiyorum. Yani kesim olmasını karşıyım.
Tamam, onu onu konuşuruz. Onu konuşursunuz.
Ben bunları çünkü çok zor uzattım o yüzden.
Tamam. Onu onu izah edersiniz. Eminim o da sizi anlayacaktır. Ama şu konuda sizi aydınlatabilirim.
Hı hı.
Eskiden de o yanma, yanma denen olaylar. Şimdi kalktı. Şimdi sistemler değişti. Yeni malzemeler, kaliteli malzemeler çıktı.
Evet.
O yüzden şimdi e, en az seviyeden çalışıp muhteşem renkler çıkarabiliyoruz.
İstemediğiniz hiçbir şey olmayacak.
O konuda içiniz rahat olsun.
De kuaföre nasıl güveneceğim? Yani benim tanımadığım bir kuaför sonuçta.
Biz o konuda kefiliz. Eminim e, siz
Evet arkadaşım.
Yani saçlarım ellerimde çıkmak istemiyorum o
sonuçta çok memnun kalacaksınız. Kesinlikle öyle bir şey
Hayır,
dükkandan o
olmayacak. Emin
kesinlikle öyle bir şey
Yok yok olmaz.
yüzden.
olabilirsiniz.
olmayacak.
İçiniz rahat olsun. üç saatinizi bize ayırın. Emin olun çok mutlu ayrılacaksınız. Damla Hanım evet deyin, bu işi bitirelim.
Tamam, evet diyorum.
Peki,
<laughs> Tamam
Okey.
teşekkür ederiz.
peki.
Evet arkadaşlar,
Modelimizi bulduk arkadaşlar.
Evet, bulduk bir tane arkadaşlar.
bulduk aradığımız saçı.
Evet, modelimizi bulduk.
Evet.
Ee, memnun
Yani inşallah.
Mustafa Bey'i
kalacaksınız, içiniz olsun. Şimdi Mustafa Bey'e bakalım neler yapacak, çok merak ediyorum.
Evet.
Evet, biz de merak ediyoruz.
Evet. Yavaş yavaş gidelim.
Güzel.
Hayallerindeki modeli bulan rakip kuaförler yolda Damla Hanım'la fikir teatisinde bulunuyorlar.
Mustafa Bey sizi salonda bekliyor. Çok iddialı bir arkadaşımız.
Evet. Evet.
Ee, onu gerçekten zorlamanızı istiyoruz. Ve siz neden sarışın olmak istiyorsunuz?
Neden sarışın olmak istiyorum? Ee, burada anlatayım mı size de söyleyeyim öyleyse kısaca.
Tamam.
Yani evet.
Ben şu an eşimle ayrıyım. altı yedi aydır bir e, ayrı durumumuz var. E, kendisi zaten sarışın seviyor ve ben onun dikkatini çekmek istiyorum artık. Bir takım sebeplerden dolayı zaten ayrıldık biz de. O yüzden hani e, sarışın sevdiği için de kendisi sarışın olmak istiyorum. Ve ben bunu bu şekilde direteceğim içeride.
Bence bu sizin için büyük bir şans.
Evet.
Mustafa Bey istediğiniz kadar zorlayabilirsiniz.
Evet.
İstediğinizi dile getirebilirsiniz.
Hı hı.
Sarışın da istiyorsanız bence Mustafa Bey size gerçekten yardımcı olacak ve zorlayabilir.
Aynen. Sarışın olmak istiyorum.
Zorlu model e, bence kişinin kendisidir. Umarım e, kendisi biraz huylu suylu biridir de e, arkadaşlarımıza da güzel bir saç çıkarırız.
üç, iki, bir ve...
Yani bunu ben değil, e, nereye giderseniz gidin bu saçlar sarı e, olmaz.
Kesinlikle sarışın olmak istiyorum.
Yani bu saç sarı olmaz. Eğer olacağını iddia eden biri varsa buyursun yapsın yani.
Yani Mustafa Bey beni hiçbir şekilde dinlemiyor. İnatla da kendi söylediğini yapmaya çalışıyor ama asla yapamayacak.
Eşini etkilemek için neden sarı saç?
Çünkü kendisi sarışınlardan hoşlanıyor. Önceden beni tanıdığında da ben sarışındım. Biliyorsunuz depresyonda olan her kadın saçlarıyla oynuyor yani.
Şu an ne çıkacak ben de bilmiyorum.
O da iyiymiş. Gerçekten iyi yani.
Sonuç berbat.
Ben yemişim öyle saçın rengini öyle katını yani. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Modelimizi bulduk.
Sizi gördüğüme çok sevindim.
Mustafa Bey bugün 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 şanslı gününüzdesiniz. Muhteşem bir model bulduk. Eminim muhteşem bir performans göstereceksin. Yalnız modelimizin duygusal sorunları var. Eminim bunu yapacağın saçla aşacaksın. Buradan dört dörtlük çıkaracağına inanıyorum ve buradan e, çok mutlu ve e, mutlu bir şekilde çıkaracağını düşünüyorum.
Size o güveni bu kısa sürede verdiysem e, ne mutlu bana. İnşallah e, gelen model arkadaşımıza da e, güzel bir saç yaparım. Sizleri de utandırmam.
Seni aslında biraz heyecanlı gördüm. Çok fazla heyecanlı tutmak istemiyorum.
Evet.
Ben bir an önce modeli getirmek istiyorum.
Evet. Tamam, bekliyorum ben de.
Ee, bir an önce başlamak başlamakta fayda var diye düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Ben o zaman çıkıyorum, modelleri alıp geliyorum.
Arkanıza dönebilirsiniz.
Biraz sonra saçlarını hiç tanımadığı bir kuaförün ellerine teslim edecek olan Damla Hanım oldukça heyecanlı.
Evet Damla Hanım, şu an Mustafa Bey çok heyecanlı.
Evet.
Heyecanını ben biraz daha arttırmak istiyorum.
Ben de çok heyecanlıyım.
Bir iki dakika sofraya gidelim.
Evet. Tamam.
Senin bir hayalin var. Bu hayali biz biliyoruz ama o bilmiyor.
Aynen öyle. Aynen.
Ona anlatacaksın.
Hı hı hı.
Sarışın olmakta ısrarcısın, asla pes etmiyorsun.
Evet.
Saçını kestirmek istemiyorsan kestirmeyebilirsin.
Asla etmiyorum.
Ama sen sarışın olacaksın. Seni ikna edebilir, asla pes etme.
Kesinlikle. Asla.
Ben yuvanı kurtarmanı istiyorum. Bunu canı gönülden istiyorum.
Aynen, ben de onu istiyorum.
Bunu başaracağını düşünüyorum.
Ben de hı hı, inşallah.
Valla modeli aslında çok zor bulduk, çok zorlandık. Ee, birçok kişiyle konuştuk. Ee, çok, çoğu çekingen kaldı. Ee, ama ısrarla ben bu koyu tonlarda ve boyalı saçı istediğim için de en sonunda, mücadelenin sonunda kazandık ve istediğim saçı bulduk.
Sizi hiçbir şekilde zorlamayacak, kesim istediğiniz kadar yapabilirsiniz.
İnşallah, inşallah bakalım.
İkna kabiliyetinize ben güveniyorum.
Heyecan var mı Mustafa Bey? Heyecan var mı?
Evet.
Heyecan var, artık
Evet, sayıyoruz.
Hazır mıyız?
mankeni görelim bence.
Hazır mıyız?
Evet.
Ben hazırım.
Hazır mısınız? Geriye sayalım mı arkadaşlar?
Sayalım.
Sayalım. O zaman üçten sayalım. Çok fazla bekletmeyelim.
Evet. Evet.
üç, iki, bir ve...
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mustafa ben. Sizi gördüğüme çok sevindim.
Merhaba. Ben de.
Hakikaten e, dedikleri kadar e, çok e, güzel bir model getirmişsiniz.
Nasıl buldunuz modelimizi?
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizin için e, ben de böyle e, güzel bir e, model arayıp bulacağım.
Rica ederiz.
Sizi böyle alayım.
Mustafa Bey'in modeli Damla Hanım hakkındaki ilk yorumları ne olacak bakalım?
Nasıl buldunuz modelimizi?
E, modeliniz dediğiniz kadar e, zorlu e, değil gibi geldi bana. E,
Acaba.
acaba saçları açana kadardı.
Evet. Evet yani.
Evet, sanırım biraz saçlarla uğraşmayı seviyoruz.
Seviyorum. Hele ki bu aralar çok çok seviyorum ama e, çünkü fazlasıyla mutsuz bir kadınım bu aralar.
Evet.
Çok duygusal anlamda bayağı çöküntüdeyim. Bunalımdayım diyeyim, depresyondayım diyeyim.
Sizi bu depresyondan çıkarırız, hiç merak etmeyin.
O yüzden umarım yani ben e, buraya arkadaşlarınızın tavsiyesiyle geldim.
Saçlarla birlikte. Sağ olsunlar.
Onlara güvenerekten geldim.
Sağ olsunlar.
O riski göze alarak geldim açıkçası.
Evet.
Yani öyle söyleyeyim. E, şimdi hiç bilmediğim bir kuaförün önüne oturuyorum. Ve benim istediğim şey, e, ben onun kendilerine de söyledim. Sarışın olmak istiyorum.
Sarışın olmak istiyorsunuz.
Evet. Evet. Saçlarım hiç yıpranmadan bir şekilde, yıpranmamış bir şekilde sarışın olmak istiyorum. Saçlarım ellerimde çıkmayacağım yani burada.
Yani saçlarınız ellerinizde çıkmazsınız. E, Fakat şöyle bir şey var. Yani sizin sarışın olmak istemeniz güzel bir şey.
Evet.
E, saçlarınız sizin siyah boya.
Evet, siyah.
En son ne zaman boyattınız?
Yani bir ay falan oluyor herhalde, o kadardır.
Yani şimdi ben e, sizi mutlu etmek, memnun etmek adına bu saçı sarı yapayım derken e, saçlarınız elde kalır. Yani bunu ben değil, e, nereye giderseniz gidin bu saçlar sarı e, olmaz. Yani çünkü e, sarı olması için benim istediğim bir sarı olması lazım.
Neden olmaz?
E, kaldı ki benim istediğim bir sarı bu saç olmaz. Benim istediğim saç olmayınca siz mutlu olmazsınız. Ben mutlu olmam.
Anlıyorum da sizin istediğiniz saç nasıl bir saç? Yani nasıl bir sarı?
Yani şimdi e,
Burada benim istemem, nasıl bir sarı istemem önemli değil mi yani?
tabii ki de önemli ama şimdi bu olmayacak duaya amin demek gibi bir şey yani.
Evet.
Biz söz verdik, saçlarını güzel yapacağız dedik. Size anlattık ona. En güzel şekilde çıkartacağımızı anlattık.
Yani fazlasıyla övdüler sizi açıkçası. Ben de hani onlara güvenerekten sizin şu an önünüze oturuyorum.
Şimdi arkadaşlarım beni övmüşler sağ olsunlar.
Evet.
Ee, sanırım biraz da beni e, zorlamak adına bir övgü yapmışlar. Açıkçası elimde biraz zor bir model var. Ee, bu benim şansımdan olsa gerek. Ee, bakalım e, kendisiyle anlaşıp e, kendi sanatımı konuşturup güzel bir model çıkartacağız.